Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda Avrupa başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasında yaşayan tüm vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Haberlere geçmeden önce sizden özel bir ricam var. Hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna basınız. Ücretsizdir abone olmak ve yine videonun altında bulunan şu like işaretine bir dokunmanızı rica ediyorum. Yorum bölümüne bir nokta işareti dahi koymanız bizim için çok çok önemli. Sebebi şu arkadaşlar. Dünyanın pek çok noktasında bulunan vatandaşlarımıza ulaşabilmemiz için YouTube'un böyle bir algoritması var. Desteğinizi bekliyoruz. Abone olmanızı, videonun altındaki şu like işaretine dokunmanızı ve videonun altındaki yine yorum bölümüne bir nokta işareti dahi koymanız çok çok önemli. Desteğiniz için şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz, ilk haberimiz Almanya'dan düşündürücü bir haber. OECD yani Dünya Ekonomik İşbirliği Teşkilatı tarafından 2024 göç raporu açıklandı. Yapılan bu açıklamaya göre Almanya'da aynı işi yapan bir göçmen bir de Alman. Almanların %43 daha fazla para kazandığı ortaya çıktı. Şimdi bir iş düşünelim. Örneğin marangozluk. Aynı işi bir göçmen yapıyor. Örneğin bir Türk. Yine beraber çalışmış olduğu kişi de bir Alman. Alman'a daha fazla para veriyorlar. Üstelik %43 daha fazla. Fransa'da %33. Biz buna ne diyoruz biliyor musunuz? Her seferinde Avrupa Birliği, hak, hukuk, adalet, işçi hakları vesaire diyorlar ya. Rakamlar yalan söylemez. Matematikte yalan olmaz. Bunların hepsinin aslında bu hak, hukuk, işçi hakları falan büyük bir palavradan ibaret olduğunu bize gösteriyor değerli izleyicilerimiz. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Lütfen videonun altındaki yorum bölümüne yazınız. Benzer olayları yaşadınız mı ya da çevrenizde var mı? Sıradaki haberimiz yine Almanya'dan. Almanya'da bankamatik krizi yaşanıyor değerli izleyicilerimiz. Bazı bankamatiklerden para çekmek mümkün olmuyor. Bankalar bankamatik sayılarını azaltmaya çalışıyor. Her ne kadar Almanya'da hala nakit para kullanımı çok yaygınsa, ki bana göre doğru olan bu, bankalar dijitalleşmeye geçmek istiyor. Yani nakit parayı ortadan kaldırmak istiyor. Maliyetlerin yüksek olduğu ve güvenlik sorunları nedeniyle bankalar yavaş yavaş bankamatikleri ortadan kaldırmaya başladılar. Bakalım daha neler göreceğiz. Peki sizce kredi kartıyla ya da bankamatik kartıyla, hesap kartıyla alışveriş yapmak mı yoksa nakit parayla hayatımızı idame ettirmek? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen bunu yorum bölümüne yazınız. Yine Almanya'dan bir haberim var. Almanya'da Suriyelilerin sınır dışı edilmesiyle ilgili siyasetçiler arasında çok ciddi bir tartışma var. Önceki gün Almanya Başbakanı Merz bir açıklama yaptı ve Suriye'deki savaş durumu bittiği için artık Suriyelileri sınır dışı edeceklerini söyledi. Özellikle dil bilmeyen, meslek sahibi olmayan, devletten sosyal yardım alan ve çalışmamakta direnenlerin kendi ülkeleri olan Suriye'ye gönderileceğini ifade etti. Şimdi CDU'lu bir milletvekili Alexander Thom'dan bir açıklama geldi. Diyor ki işsiz Suriyelilerin Almanya'dan sınır dışı edilmesinin öncelikli hedefleri olduğunu söyledi. Almanya'nın büyük bir ekonomik sıkıntı içerisinde olduğunu hepimiz biliyoruz. Öncelikli suçlu kim? Göçmenler. Daha düne kadar tüm göçmenlere biz kucak açıyoruz diyorlardı. İş gücüne ihtiyacımız var diyorlardı. Şimdi Rusya-Ukrayna savaşının faturasını göçmenlere kesiyorlar arkadaşlar. Bana göre şu doğru ama hani yiğidi öldür hakkını yeme derler ya. Yani bir ülkeye affedersiniz asalak gibi yapışmış. İş var çalışmıyor. Devlete sırtını yaslamış. Bin tane bahane üreterek iş görüşmesine bile gitmeyen bu insanların elbette ki sınır dışı edilmesi gerekiyor. Ama Avrupa'nın geneline baktığımız zaman göçmenler için artık Avrupa bir cennet değil arkadaşlar. Hele hele bizim vatandaşlarımız için bana göre Avrupa bitmiştir arkadaşlar. Tabii ki bir İranlı, Pakistanlı, işte Hintli vesaire onlar için farklı bir durum var Avrupa'da ama bizim vatandaşlarımız için bana göre Avrupa defteri kapanmıştır. Ben böyle bakıyorum, böyle değerlendiriyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz Fransa'dan. Enteresan bir olayı sizlerle paylaşacağım. Beni takip edenlerin bileceği üzere ben birkaç gün önce Paris'te bir trafik kazası meydana geldiğini, bu kaza neticesinde bir kişinin hayatını kaybettiğini söylemiştim. Ölen kişinin cebinden bir kağıt çıkmıştı ve bir isim yazıyordu. Rezan Özdemir. Paris 95 polisi bunun kim olduğunu bulabilmek için bir çalışma başlattı. Bu kişinin kim olduğu, akrabalarının, yakınlarının olup olmadığına dair polis hiçbir bilgiye ulaşamadı. Birkaç gün içerisinde eğer bu kişiyi tanıyan çıkmazsa kimsesizler mezarlığına defnedilecek arkadaşlar. Bununla ilgili Dışişleri Bakanlığımızın ne yaptığını ben çok merak ediyorum. Nitekim Ankara'da Dışişleri Bakanlığı'na bu konu vatandaşlar tarafından bildirilmiş. Fransa gibi, Paris gibi bir yerde, her yerin kamerayla dolu olduğu bir yerde polis nasıl olur da hiçbir ize rastlayamaz? Ve polis bununla ilgili detay bilgi vermiyor. Yine benimle iletişime geçen vatandaşımız DİTİB'i, yani Diyanet İşleri Başkanlığı Paris temsilciliğini arıyor. Böyle bir kişinin kaydının olmadığı ifade ediliyor. Bizim Paris konsolosluğumuz, büyükelçiliğimiz bununla ilgili haberdar mı, biliyor mu? Şunun için anlatıyorum arkadaşlar. Eğer bu kişinin tanıdığı, bildiği birileri varsa kimsesizler mezarlığına defnedilmesin diye anlatıyorum. Bakanlığımızın, büyükelçiliğimizin, konsolosluğumuzun Paris 95 polisiyle irtibata geçerek durumu tam olarak öğrenmesi gerekiyor. Vatandaşlar kendi aralarında sosyal medyada görüyorum, konuşuyorlar.
Ama şu ana kadar herhangi bir iz yok arkadaşlar. Enteresan bir olay. Eğer siz tanıyorsanız Rezan Özdemir adında birini Fransa'da Paris 95 polisiyle irtibata geçebilirsiniz ya da bizim konsolosluğumuzla, büyükelçiliğimizle irtibata geçebilirsiniz. Fransa ülkede bulunan 800 bin kişiye kaçak durumda olan, iltica başvurusu kabul edilmeyen kişilere oturma ve çalışma müsaadesi verecek. Bununla ilgili yasa teklifi Fransa meclisine geldi. Peki detaylar neler? Önümüzdeki günlerde çıkması beklenen bu yeni yasaya göre iltica başvurusu reddedilen kişilere ikinci bir kez değerlendirme şansı verilecek. Yani örneğin vatandaşın iltica başvurusu reddedildi. Gel diyecekler, bir daha başvur, bir daha bakalım diyecekler. Ayrıca kaçak durumda olan göçmenler bulundukları bölgelerdeki valiliklere giderek ben buradayım diyerek bir dosya açtırarak ülkede legal bir hale gelebilecekler. Bu yasada öncelik ailelere verilmiş durumda. Şöyle ki çocukları Fransa'da doğanlar, Fransız biriyle evlenenler ve ailecek ülkeye gelenler için yasal statüleri legalize edilmiş olacak. Yani Fransa şunu yapmak istiyor, aile birliğini de korumak istiyor. Bu yasayla gördüğümüz, anladığımız bu. Neden 800 bin kişi? Sebebi şu. Fransa'nın şu anda mevcutta 800 bin iş gücüne ihtiyacı var arkadaşlar. Basitçe size ihtiyacımız var diyor. Bir daha değerlendirelim diyor. Kısacası Fransa kim var kim yok gelin ben sizi legalleştireyim diyecek. Ne zaman? Şu anda Fransa meclisinde bu görüşülüyor. Yasa çıktıktan sonra o nedenle mutlaka kanalımızı takip ediniz. Tüm gelişmeleri ben sizinle paylaşacağım. Bilginiz olsun. Avrupa'da bana göre devrim niteliğinde bir yasa, bugüne kadar çok uzun bir zamandır hiçbir Avrupa Birliği ülkesinde 800 bin kişiyi kapsayacak, yani insanları legalleştirecek bir yasa çıkmadı arkadaşlar. Çok çok önemli bir haber olduğunu düşünüyorum. Bu durumda olan vatandaşlarımız varsa da bizi mutlaka takip etsinler diyorum. Değerli izleyicilerimiz, Fransa'da enteresan bir olay yaşandı bugün. Fransa'nın Saint-Pierre-de-l'Héron kasabasında bir sürücü yayaların üzerine kasıtlı olarak aracını sürdü. 9 kişi yaralandı. 4 kişinin durumu ağır ve aracın içerisinde gaz tüplerinin bulunduğu ifade edildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Bakalım bu olayın altından neler çıkacak. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimizde Fransa'dan bildiğiniz üzere Noel primi, yani vatandaşlara 150 euroluk devlet tarafından ödenen asgari gelir desteği veriliyor. Ancak bunun bu yıl sadece çocuklu ailelere verilmesi durumu konuşuluyor. Henüz netleşmedi. Bunu da takip ediyoruz. Bilginiz olsun. Değerli izleyicilerimiz, Avrupa'daki konut sorunu çok ciddi bir noktaya gelmiş vaziyette.
Ev fiyatları yükseliyor, kiralık ev fiyatları yükseliyor. Fransa'dan enteresan bir bilgi vereceğim size. Fransa'da geçen yıl 24.556 hane polis zoruyla evlerinden çıkartıldı. Bu rakam son 20 yılın en yüksek rakamı olarak gözler önünde. Bu bize şunu anlatıyor. Ekonomik olarak Avrupa'da işler yolunda değil. Yani baktığımız zaman Almanya'da da benzer durum var. İnsanların ev sahibi olması neredeyse hayal noktasına gelmiş vaziyette. Yine Avrupa'da kiralar çıldırmış vaziyette. Hal böyle olunca hukuki anlamda Fransa'da şöyle de bir durum var. Ev sahipleri kolay bir şekilde kiracıları çıkartabiliyorlar. Az rakam değil arkadaşlar. 24.556 hane sokağa atıldı. Düşündürücü. Sıradaki haberimiz Hollanda'dan. Hollanda'da değerli izleyicilerimiz göçmenlere çok önemli bir uyarıda bulunuldu. Oturum için, yaşam müsaadesi için sahte evlilik yapanlara cezaevi yolu göründü. Bugüne kadar Hollanda Göçmenlik Dairesi şüphelendiği evliliklerle ilgili red veriyordu. Artık şüphelendikleri konularla ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunulacak ve bizi dolandırıyorlar diye haklarında cezai işlemler yapılacak, sınır dışı edilecek, para cezaları da bekliyor. Bu konuyla ilgili çok çok önemli bir uyarı var. Arabuluculara, kim olduğu belli olmayan kişilere bu yollara kesinlikle tevessül etmeyin deniliyor. Paranızı kaptırmayın diyorlar. Arkadaşlar bu işlerle ilgili mutlaka siz de çevrenizde duymuşsunuzdur vesaire. Yani bu tarz sahte evlilikler evliliği yapan insanların başına bela oluyor. Bu kadın ya da erkek hiç fark etmez. Kurtulamıyorlar. Dünya kadar paralar veriyorlar, onu veriyor, bunu yapıyor, yakalarını alamıyorlar arkadaşlar. Genellikle de biliyorsunuz hangi ülkelerden gelenlerin bu sahte evlilikler yaptığını, kadınların hangi ülkelerden olduğunu biliyorsunuz. Söylememe sanıyorum gerek yok. Para karşılığında neler yapıyorlar. Aman diyorum aman, paranızı pulunuzu kaptırmayın. Sonuç belli, reddedileceksiniz. Değerli izleyicilerimiz, sırada Avusturya'dan bir haberimiz var. Avusturya'da sosyal yardım alan, dil bilmeyen, iş görüşmelerine gitmeyenlere hapis cezası yolda. Bakın detaylar neler. Aşağı Avusturya'da sosyal yardım uygulama yasasında değişikliğe gidildi. Güvenlik ve Entegrasyon Eyalet Bakanı yapmış olduğu açıklamada Almanca öğrenmeyi veya kurslara katılmayı reddedenlerin bu sosyal yardımı hak etmediklerini belirtti ve ağır yaptırımların olacağını ifade etti. Resmi makamlara yanlış beyanlarda bulunanlara 5000 euroya kadar para cezası vereceklerini ve bu cezayı ödemeyenlerin hapse atılacağını ifade etti.
Değerli izleyicilerimiz, basitçe şunu söylüyor Avusturya. Ben sana sosyal yardım veriyorsam, para veriyorsam önce benim dilimi öğreneceksin. Bu sosyal yardımdan kurtulmak için de gidip iş görüşmeleri yapacaksın ve iş bulup devletin sırtından ineceksin diyorlar arkadaşlar. Haklılar mı? Dil konusuna bir şey diyemem, tartışılabilir ama ekonomik olarak devletin sırtından inme konusunda haklılar. Eğer imkanın, çalışma imkanın varsa çalışacaksın. Özür dilerim, asalak gibi devlete yapışmayacaksın diyorlar. Ben de böyle düşünüyorum. New York'tan bir haberimiz var değerli izleyicilerimiz. New York'un ilk Müslüman belediye başkanı seçildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük kenti New York'ta yapılan seçimleri Zohran Mamdani kazandı ve kentin ilk Müslüman belediye başkanı oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, şimdi bir hatırlatmada bulunacağım yine. Kanalımıza hala abone olmadıysanız lütfen videonun altında bulunan abone ol tuşuna bir dokunun. Ücretsizdir biliyorsunuz abone olmak. Ve şu like işaretine de bir dokunmanızı, videonun altındaki yorum bölümüne bir nokta işareti dahi olsa bir şey yazmanızı rica ediyorum. Bu bizim için çok çok önemli. Emeğimizin daha fazla izleyicimize, vatandaşımıza ulaşmasını istiyoruz. Bu nedenle sizlerin desteğini bekliyorum. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Evet, bu videoda bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Allah kısmet ederse yarın yine bu ekranda olacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevdiklerinizle birlikte mutlu, sağlıklı yarınlarınız olsun. Hoşça kalın. İstanbul'da ev, iş yeri, ofis satmak, kiraya vermek artık çok kolay. İstanbul'daki gayrimenkullerinizi satmak ya da kiraya vermek için en doğru adres House Point.